Parsa T V'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Deniz. Bugün sizlere patlamayan duşakabin hortumunun nasıl değiştiğini göstereceğim. İyi seyirler. Arkadaşlar bizim önceki hortumumuz patlamıştı. Çünkü bunun iç kısmında şu korumadan yoktu. Şu an patlamayan hortumu aldık. Bunu takacağız. Size de bunu almanızı tavsiye ederiz. İlk önce hortumu takıyorsunuz. Ucuna siyah bir o-ringi var. Bunu takıyorsunuz. Üzerine de duş başlığını takıyorsunuz. Şu şekilde takıyoruz. Arada o-ring olmak zorunda, yoksa sızdırmazlık elemanı görevini görmez ve hortum patlar. Aynı şekilde sarı malzeme de olmak zorunda. Sarı malzeme olmazsa da hortum patlar. O-ring olmazsa da su sızar. O-ringin görevi suyun sızdırmazlığını sağlamaktır. Bunlar da genellikle şu kısımların çatladığını, kırıldığını görürsünüz. O yüzden burayı çok fazla sıkmayın. Bu kadar sıkmanız yeterlidir. Şimdi diğer ucunu alıyoruz. Diğer ucunda da bir tane o-ringimiz mevcut. Ucunda da şu şekilde on yedi anahtarlık anahtarımızla şimdi takma işlemini gerçekleştiriyoruz. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Krom malzeme bu zaten. Şimdi duş başlığını test ediyoruz. Görmüş olduğunuz üzere kaçak yok. Düzgün bir şekilde laminer bir akış var. Hortumumuzun şurasında da herhangi bir kaçak yok. Testimiz başarıyla gerçekleşti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.